Ha, tamam olsun, ben yine de bak. bir sekiz iki yedi bir dedim ben.
Sürpriz puanlar getireceğim takıma orada.
Risk almaktan vazgeçtim.
Yok şundan olsa bir tane bana yeter ya.
Neyden?
Supra.
İbrahim o zaman biz de bit kasalım diyor. Elysian'a Z O C yüz bit göndermiş. Eyvallah kardeşim.
Benim arabanın temasını hatırlayanlar gözleri yaşlı.
Hmm. Bir formüle var bizim arabada.
Formula bir kimin ya?
Taha sen misin o?
Evet.
Biri Ford almış. Bak bu şeyde vardı.
O çok kayar.
Çabuk dengesi bozuluyor.
Veysel abi harita uzun.
Herkes dokuz yüz.
Oo.
<laughs> Mehmet abi çok iyi. Harita sevdiğin cinsten Veysel abi.
Çok virajlı ama.
T T burada tehlikeli.
T T'nin de güçlü oldu. Bizim takım o kim ya, robot?
Berkay.
Benim
Berkay.
Ha, Berkay hile bot.
Şey değil mi o?
Checkpoint.
Hasarlı robotu.
Hadi bakalım.
Abi Tofaş'a bak ya.
Yavaş
Aa, B M W.
Mehmet abi niye yavaş?
Aga be.
Aynen.
Yaşlandı.
<laughs>
Berkay hızlısın.
Yok değilim ya. Suat.
Ben nasıl sonuncuyum ya?
Suat ne yaptın Suat?
Hızım kesilmesin diye keskin
Ya bana vurma. <laughs> Melihcan.
Mehmet abi sen bir yavaşsın ama ya.
Araba yavaş ama.
Veysel abi benim arabaya ya.
çok kötü döndüm buraya.
Çok sekiyor benim araba.
Ben bu arada çok kötü dönüyorum ikidir. İyi iyi dayandık bu arada ikide. İkidir çok kötü dönüyoruz. Şimdi şuna da dikkat etmek lazım. Mesela burada yapacağız onu, yoksa kaybedeceğim.
Osman çivileme girdim. Girdim. Allahu Ekber. Ne oldu? Herkesin içinden geçtim. Niye herkesin içinden geçtim?
Abi o
Arkadan vuruyorlar yoksa ya.
Suat geliyorum, arkanızdayım.
Hı hı.
Eğer kaçırdıysam Tete onu.
Çok güzel.
Hadi Berkay, bu savaşı biz almamız lazım.
Suat Güzel risk aldı. Geçti Berkay'ı var ya orada.
Hadi bakalım.
Burada keskin dönmem lazım. Aynen bunu yapacak yoksa.
Çat çut çat çut.
Abi kalkış. Veysel abi, Veysel abi. Veysel abi sana yön veriyorum. Geç, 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 geç. Hayır hayır sana geç diyorum ben, geç.
Abi benim araba dönmüyor ya.
Devam abi. Berkay geliyor, çok kötü geliyor.
Ya.
Çok kötü geliyor abi Berkay, devam. Veysel sakın hata yapma, çok Tehlikeli gidiyorsun.
Berkay lazım.
Sıkıntı yok dostum, lanet olsun adama.
Veysel abi çok titreyerek gidiyor, beni korkutuyorsun.
Gittim ben Tete ya.
Ben hiçbir şey yapmadım sana.
Çılgınım dostum.
Gittim ben ya.
Keskin dön, arkadan vuracaklar. Keskin dön.
Sıkıntı yok.
Herkes
Hızlı çabuk hızlanıyor.
Abi a, e, iyi dönmeye çalışma, arkadan vuruyorlar.
Birini düşürmeniz lazım.
Sıkıntı yok dostum.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Allah Berkay.
Bana yol verebilirsin abi, ben iyi
Osman sal beni.
Geçeceğiz, geçeceğiz,
hızlanıyorum.
Sağ sağ sen beni sal sen beni sal.
geçeceğiz.
Suat yol verim derken taklama atarım ben.
Tabii sen sen normal, sen normal oyna. Tamam sen sen normal oyna, ben ayarlayacağım. <laughs>
Hayır.
Ya Osman.
Çok güzel Veysel abi.
Buraya dikkat Suat.
Senin yüzünden ben de gittim ya.
Keskin dön, arkadan vuracaklar.
Ne yaptık?
Sen devam et, sen devam et.
Biz sattık ya.
Bunlar sattı bu arada.
Oy, güzel sattı.
Çok güzel, çok. Veysel abi iyi dönmeye oyna şimdi, artık çok yerimizde.
Mehmet abi neredesin?
Tamam devam devam devam.
Allah bura durmuyor muymuş?
Suat sen devam, geliyorum ben.
Bura durmuyor muymuş?
Melihcan gelirsin şimdi yanıma, merak etme.
Daha yüzde kırk altı ne ya?
yüzde kırk yedi hala. Daha yüzde kırk yedi Veysel abi, devam.
Nasıl durmuyormuş ki?
Aynı yerden uçtum ben.
<laughs> Daha yarıda uyumamışız.
Abi daha yüzde ellisi bitti bak, hata yapabilirler takım.
Evet.
Hata yapabilirler evet.
Aynen aynen devam.
Her zaman.
Şu drift atarak dönme işi kötü iş bu arada ya. Ona bazen yanlışlıkla yapıyorum ya. Çarpayım hızımız kesilmesin.
Dönmüyor araba, dönmüyor ya.
Suat seni geçersem.
Geçtim seni.
Abi gerçekten
Be. Mehmet abi.
Geç geç.
Evet, senin
az önceki
Geç geç Veysel abi. Ya şu an bu pozisyonumuzu korursak bana
araba hızlı.
Üçümüz de aynısını yaptık bir de ya.
da kolay kolay yaklaşamazlar zaten ya.
Tamam böyle böyle konvoy haline gidelim.
Abi dönmüyor var dönmüyor gerçekten arabam ya benim.
Aynen aynen. Benim arabam da fena değil şimdi Veysel abi.
Tete geliyorum.
Bana da yetişemezler yani.
İyi.
Fark ettim onu.
<laughs> Keskin keskin viraj geliyor.
Mehmet abi görüşürüz.
Dikkat.
Devam devam devam.
İyi dönmeye, tamam, iyi dönmeye oynayabiliriz şimdi abi. Yumuşak dönüş, tamam. Sen git git bas bas bas.
Tamam ya Mehmet abi de geçtim ben.
Basıyorum basıyorum.
En azından yüz puan aldık.
W'ye set basıyorum.
Kökle kökle kökle. <laughs>
<laughs>
Os.
Osman geliyor size doğru.
Abi dümdüz bir yol olsa yetişeceğim de dümdüz yol yok işte ya.
Evet evet.
E, dümdüz daha ne olsun bu yol dümdüz.
O biraz
Seni geçtim işte.
Şu an düz.
Suat burayı tehlikeli, burayı dikkatli geç.
Evet evet evet. Veysel abi. Tamam güzel güzel, sıkıntı yok.
Bir tık vurdum mu sana?
<laughs> Güzel güzel, sıkıntı yok.
<laughs>
Seni hızlandırıyorum ben.
Destek arkadan.
Abi hayır ya.
Senin araba fena ha Suat. Benimki de iyi de seninki de daha iyi.
Benimki tabii benim en iyi, en iyi arabam bu abi. Elimdeki, sana öyle söyleyeyim. <laughs>
O nasıl geçtim be beni?
Senin araba da fena.
<laughs> Geçerim ben.
Çarp buradan hız al aynen.
Benim araba yavaş ya.
Güzel.
Siz de birini düşür bari.
Yok be, hafif vuramıyorum ki kimse. Sadece virajlar iyi dönüyor.
<laughs> O kadar da.
Suat burada keskin var.
Hı.
Keskin var.
Tamam.
Yalnız var ya bir checkpoint kaçırırsanız
Anam beni laps diye durdu
Benimki de durdu. Devam devam devam.
üst üste iki kere falan.
Benimki de. Oo yakın Veysel abi ama yetişemez herhalde ya. Devam. O da duracak.
Kim o yakın olan?
Osman Osman
Bak.
Veysel abi ensendeyim.
arabası hızlı onun, dikkat et.
Ensendeyim Veysel abi.
Oğlum benim ensemdesin lan, ben Osman Veysel.
Yo benim ensemde Suat yok.
<laughs> İlk beni geç.
Suat aman ha.
Yok beni ilk beni geçecek. Geçebilirse.
Aman diyeyim Suat geçirme bak. Yanarız.
İmkanı yok. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Benim imkansız.
Ya geçen öyle dedin.
Suat buraya dikkat, buraya dikkat.
Klibi bile var ya.
Tamam.
İmkansız yani.
Abi finish'e geldik mi? Gelmişiz.
Evet abi hiç arkada gözükmüyor.
gelmişiz.
Bak ne dedim? Veysel abim bir dedim. İlk el bir oldu. Şimdi...
Abi ya bir hata yaptım bitti ya. Bir hata ya.
Aynen, üçümüz aynı anda yaptık o hatayı.
Evet.
Şimdi Veysel abi sekizinci olacak.
Yapma ya, burada Allah'ını seversen arabaya
ya.
Daha kardeşim canını sıkma, bu bir takım oyunu ya.
Fena yarıştık ama.
Arabaya bir vuracağım şöyle.
Yani bir yerde kaçırdık diye bütün yarış gitti ya.
Aynen ya.
Aynen öyle.
Görüyor musun Veysel abi?
İşte yani bir şey de demek istemiyorum ama.
S bir olmasaydı mesela siz de hata yapardınız.
Yok ya, benim S birdeki araba şey S ikideki arabam S birdeki arabamdan daha yavaş.
Ya Araba o yüzden.
Değiştirebiliyorsun.
Güçlendiremiyorum.
Manyak arabalar var.
Evet, açık arazi bütün abi. Analizlerime güveniyorsunuz mu benim?
Yok.
Veysel abi ilk kez birinci gördüm diyen var ya. Aa.
Oo, bu yeşil arabayla Veysel abimin win kazanma oranı yüzde yetmiş
iki.
üç.
iki de var. <laughs> iki de var. yüzde yetmiş iki diyor.
<laughs> Aynen onu da hesapladım.
Abi şimdi yetmiş iki o kadar güzel bir sayı ki bir sürü rakama bölünebiliyor, sayıya bölünebiliyor.
Hmm.
Ha, ne öyle herkese bölünüyor.
Kaça mesela?
Veysel abi.
dörde bölünüyor, altıya bölünüyor.
İzle izle
yetmiş iki dörde bölünmez ki.
Yarışın sonuna kadar yoldan
Bölünmesi gerekirse böleriz abi.
Bölünüyor ya. yetmiş iki dörde bölünüyor ya.
Bölünmez bölünmez.
Bölünüyor ya.
Abi bölünüyor. Ben şu an matematik
yetmiş iki, altı, seksen.
Ya dur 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 geliyorum ya dur.
Lan ne oldu benim arabaya?
Dur, yarışta yetmiş ikiye odaklanacak adam, sen niye söylüyorsun?
yetmiş iki dörde var, elde var bir. Daha
Biraz araban yavaş gibi.
Daha sende bir tek şekil var ya. Daha arabamız full şekilden ibaret mi?
Yok, yol tutuşu çok iyi ya.
Ha öyle mi?
Mükemmel dönüyor virajlar ama hızlanamıyor.
Hamdi ne yaptın?
Benimki de mükemmel kötü dönüyor.
Bay bay Melihcan.
Benimki iyi dönüyor bu arada, şaka maka.
Benim araba gitti.
Taha kardeşim.
Görüşürüz seninle. Lan yakınmış zaten.
ee, Hamdi, Hamdi'yi geçmemiz lazım bu arada.
O uçacak.
Benden, umut, benden umudunuzu kesin.
Benden de kesin abi. Hamdi benim bir attı, ben tarlalara marlalara gittim. Burada koyun otlatıyorum şu an.
Hayır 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 hayır. Çok güzel.
Dön, kaçıracağım. Dön dön araba dön dur.
Ya oyun bozuk ya. Vallahi oyun bozuk ya.
O üçüncü oldum son anda.
Araba dur araba.
Son anda birini attım ben finalden.
Oy, birinciyim.
Aa gene de kazanamadık ya.
Kazandık, kazandık.
Veysel, Veysel abi.
Ben, ben yok abi, ben evlere de daldım ya. Orada virajda
Ben birinciyim
Melihcan'ı salladım.
Ya.
Oh, Var abi.
ya.
Bir şekilde geçtim ikisini ya.
Hamdi en büyük düşmanımsın.
Veysel abi. Senin hakkında ikide iki yaptım Veysel abi.
Sen de, sen de çok fena çarpışıyoruz ya Melihcan.
Ulan aynen benim aklımda bir dedin sekiz dedin.
Geliyorum bekle.
Şimdi iki dedim şimdi iki. Taha sen ikinci oldun değil mi?
Aynen.
Taha bu arada iyi, iyi gitti o arabayla harbi diyorum herhalde yani. Arabası kalkmıyordu çünkü.
Kafa kafaya geldik
Abi arabası yavaş kazandı değil mi?
Şimdi birinci olmam zamanı.
iki iki olman lazım abi. Bir ben olacağım bu sefer.
Şeyden ettim onu.
Ha, onu bilmiyorum.
Ya,
Benim tutturmam için.
Ben çok hızlı gittim.
Tete ben sana vuramadım orada.
Uçtum bir yerden fazla.
Abi ya.
<laughs> Ya Osman o kadar hızlı gidince burada bir virajlara arabayı vurduracak yer yok ya.
Abav ne kadar kötü bir yol.
Ya dümdüz yol neresi kötü lan?
Kontrolden çıkıyor.
Tam şu dümdüz yola çıkana kadar kötü.
İlk üç viraj kötü.
Soldan yardır direkt.
Osman güçlü burada.
Evet evet.
Direkt soldan yardır.
Soldan direkt geçin ya.
Direkt sola dönün arkadaşlar.
Tahadır da şey Tahadır ne ya? Bahadır'la Tahadır.
Tahadır.
Tadır K.
Ya motivasyonum dağıldı ya.
Ah be.
Oğlum buraya çarpmak ne ya? Abi gittim ya.
Zor, hadi.
Yemin ediyorum
Evet Veysel abi.
Hadi pes etmek yok hadi.
Abi yüzde sekiz yüzde dokuz oldu bu harita kısa.
Evet Veysel abi.
Neyse bir iki kişi geçsem gene
Hamdi, Hamdi nereye gidiyorsun Hamdi? Hamdi'yi geçer.
Abi biraz fark attım ben de.
Araba bir anda kendi kendine kontrolü kaybetti yani kafasına göre.
düz yolda sıkıntı yaşıyorum.
Veysel abi ışınlanıyor ya.
Evet, son üçü almışız.
Hile.
Hile abi.
Ya benim araba öyle bir kontrol kaybetti ki yok böyle bir şey yani. Neyse.
Arkamdaki
Dede düz yolda iyi misin?
He?
Veysel abi Berkay'ı geçirmemen lazım.
Berkay'ı oyalayacağım, oyalayacağım.
Sen e, tamam, sen ondan hızlısın bu arada Veysel abi.
Oyalayacağım.
Seni geçemez ya.
Çok teşekkür ederim.
Benim araba yavaş.
Benim araba dönüyor falan da yani orada nasıl olduysa bir kontrol kaybetti. Neyse.
Aman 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 aman. Bravo Veysel abi.
Yaparlar şimdi bir hata ya.
Veysel abi sakin ol Veysel abi. E, keskin dön, iyi dönmeye çalışma, iyi dönmeye çalışma.
Aa Melihcan burada.
Bura çok keskin.
Aa Taha da burada.
Çok ufak bir şansımız var söyleyeyim.
Berkay'ı dışarı attım abi.
Ben onu Allah önünü kesiyordum.
Atmadın ama neyse.
At, atamadım olsun olsun en azından geçtim.
Vurdum vurdum Taha'ya vurdum ben.
İçinden geçti ya.
İkinci yarıyı alabilir miyiz Berkay?
Ben ikisini de bunları atacağım dışarı.
Tamam.
Attım Melihcan'ı dışarı.
Ya birle iki alamıyoruz burada.
Atamadım ben, atamadım beni.
Suat'la Veysel fena alıyor
Ben atamadım Mehmet abi.
Attım ya. Sen dışarıdan geçtin ya.
Yo görüyorsun önündeyim. Bak neredeyim önündeyim.
Suat ikincisin değil mi?
Nasıl ya?
Evet ikiyim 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 Veysel abi.
öldüm ya.
Tamam bitti. Güzel.
Neyse bir iki aynı onu tutturur. Abi senin bir ortam yok ya. bir sekiz bir.
Osman'a bak.
Abi çok talihsiz bir
Bir şey değil mi? Bak. Beşinci oyunda, en son oyunda Suat veya Veysel'i kesmemiz lazım. Birisi kesmeyi oynaması lazım.
Ah be Suat, sen iki demişsin. bir sekiz.
evet abi, son anda seni taklatman lazım.
Ben yaparım da arabam yetişmiyor.
Aynen.
Startta kalkmıyor. <laughs> Araba.
Ama olsun, mesela bir tanesi yakın olabilir yani, onda sıkıntı yok. Yani mesela bir oynama miktarı var yani, o kadar bir şey yok ya.
Doğru. E, iyi tutturdum hadi ya. Ha bir ay iki, ikisi de biziz sonuçta.
Veysel abi sen harbiden ne kadar istikrarsız. bir sekiz bir.
Bu e, serbest ara- sürüş bana göre değil.
Aynen, şu an Şurada şurada şu, şu an e, yine serbest sürüş Veysel abi.
Zekalı adamlar var aramızda. Geçiyor.
Beni takip et Veysel abi.
Aa,
Sen de sonuncu olursun.
<laughs> İkimiz de sonuncu.
Aa şu geçenkinden aynısı.
Seni takip ediyorum.
Oynadık bir kere.
Analizimi yapıyorum.
Ben yoldan gidiyorum ya.
En sonda bir tane ev var arkadaşlar, ona göre.
Yaptım abi. gidiyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Ben analizimi yaptım ya.
Yol abi, analiz analiz yok.
Beni takip eden kazanır bu arada.
Ben analizimi yaptım bu arada. Yoldan giden kaybeder.
Mete benle gel,
Yoldan giden kaybeder.
Ya ama dümdüz git ya. <laughs> Ağzına tükürürüm.
Hayır hayır.
Yoldan giden kaybeder.
Ya Abi ya. Ne gerek var?
Bak bak hop, ne haber?
Kim o, kim o taklar?
Suat.
Suat.
Suat
Tam takla attı böyle döndü.
O hesapladığım bir taklaydı.
Calculated.
Yapma araba.
Adaba.
Adaba mı?
Adaba.
Osman bak, o en sonda bir tane ev var, ona dikkat et.
Sıkıntı yok. Bura ne lan?
Yanlış hatırlamıyorsam.
Yukarıdan gidenler yandı bu arada.
Ya traktör var ya.
Berkay onu önceden ya.
Aa, burada, burada bildiğin Köy varmış yukarıda ya. Bu dağ kim yaptı bu evleri ya?
Suat ne yaptı
abi? Yukarıdan giden yandı ya.
ya.
Analiz.
Suat nasıl birinci oldu ya?
ya, hak.
Analiz.
Oy.
Let's go. Allah.
Osman bir iki bizde hadi.
bir ikiyi aldık mı? Alıyoruz.
İleride ne yapacağız? Berkay, ilerisi çok.
Araba araba titriyor, araba deli titriyor.
Sol, sol, Gel Osman.
Tamam arkandan.
Arkamdan gel Osman. Tamam.
Beyler Suat birinci diye aldı, riskli.
Arkandan.
Puh Allah cezanı.
Ben bir tık şöyle bir şey deneyeceğim.
Bura çok kötü ya. Bizi
Analiz! Analiz!
Bura çok kötü ya.
Abi Geçtiler.
Allah'ım birinciyim.
Veysel abi analiz Veysel abi.
Allah'ım birinciyim.
Veysel abi analiz yap, bir şeyler yap.
Suat vur, en son yerde direkt finish'e git. En son yerde direkt finish'e git.
Abi ya.
Lazım arkadaşlar.
Abi elli puanla kaybettik.
Mehmet abi yapma Mehmet abi.
Analiz Veysel abi.
Hayır ya.
Hayır elli puanla kaybettik.
Mehmet abi.
Gel biz kazanıyoruz. Kırmızı kırmızı bizi Veysel abi.
Ben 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 geçilebilirim ya. Ben
Melihcan. Hayır hayır Melihcan süre on üç saniye dayan.
on saniye.
Mehmet abi. dokuz, sekiz.
Takla attım ya.
Bravo Mehmet abi.
Ah be, Mehmet abi sattı abi.
Takla attım ya.
Ben ben helal olsun. Burada Veysel abim dedi ki ben burada dedi bir sürpriz oynayabilirim dedi ve başardı dördüncü yarışta.
Abi. Nasıl birinci oldum bilmiyorum bile.
E kaybettik biz. üçe üçe bir oldu.
Çok iyi yarışmıştık be kardeşim.
Hop hop dans ediyorum.
Ben çok sonda.
Finali yapalım ya. Bir yarış kaldı zaten. Finali yapalım ya.
Kol bastı.
Tamam yapalım.
Oradan uçsaydım aynen bir şeyler olabilirdi de orada bir riske girmeyeyim dedim ya. <laughs> Ama öldüm işte.
bir sekiz bir bir mi?
Sen en arkadan nasıl girdin oradan anlamadım.
ya Ben analizlerim sonucunda hep sekizden bir anda bire çıkarım, sonra sonunda çarparım. Olayım budur.
Son yarış mı?
Son.
Kazandık ya, bitti zaten.
He, formalite yarışı. O zaman şov yapalım hadi.
Evet Veysel abi. <laughs> Şov yapalım.
Hani gösteri e, müsabakesi anlamında.
Riske girip Jaguar'ımı almalıydım ya.
Ne oldu, bir durduk burada.
Evet Streamline, ben orada bir şey oldum ya. Bir gerildim, içinden mi geçmeliyiz falan diye de.
Oy.
Ne oldu?
Parkur. Parkura baktım. Başladı.
Ya ben.
Bir de el sallıyor şöyle.
Evet.
Gözleri yok bir de.
Benim ta <laughs> ta.
Ya niye en sonunda başladım ben?
Uy, çok güzel döndü ta.
Daha zaten çok güzel dönüyor.
Hızlanınca geriye yetişiyorsunuz.
Evet evet, senin araba yavaş ya. Eyvallah Melihcan.
İçimden geçti. Nasıl oldu o?
Hmm.
Berkay?
Taha savaşıyor ya, delikanlı ya.
Ben basmıyorum ya, yavaş yavaş gezintideyim ben.
Hamdi.
Araba. Kendine
Hamdi en sendeyim.
Arka kaldırdım ben.
Hmm, onun arabası da iyi kalkıyor. Aa, ha kalkamıyor.
Üç tur muymuş bu?
Sen devam et mesela. Burada riske girmeyeceğiz. Tek çarpacağız.
Ya Allah'ım ya.
Ne oldu öyle ya orada?
O ne, önümü nasıl kesiyor?
Ben çirkin yarışçıyım.
Ya benim araba gitmiyor gitmiyor.
Halbuki B M W kardeşliği yapmamız gerekiyordu seninle.
Yok yok. <laughs> Beni geçene kadar o kardeşlik.
Oğlum manyak oynadım lan bu. <laughs> Lan nasıl geçtin Tete?
<laughs>
Tete de ikide bir gelip gelip yokluyor ha.
Lan hiç sorma ya.
Yetişemiyorum ki, yetişemiyorum.
O savaşıyor ya. Savaş.
Ama her dönem işte geliyorum bir yokluyorum böyle. O çok komik.
Çok kötü döndük burayı bu arada.
Osman?
Allah lan arkam kalktı lan.
Osman Osman taklattı.
Kanka.
Çok kötü döndüm orayı ya.
Suat hadi.
Melihcan gene geliyorum bak.
Kanki duvardan bir toz
Veysel
Abi kardeş alıyorlar
aldım patladı.
abi, Veysel abim gene birinci.
birinciliği ya. Birinci, ikinci.
Osman burada beni attırma ha. Güzel.
Kanka orada yetişemedim ya.
<laughs>
<laughs> Osman yetişemedin gene.
<chuckles> Vallahi be.
<laughs> İyi kaçtım senden. Osman'dan kaçıyorum. Osman'dan kaçın.
Geliyorum oğlum geliyorum.
Çok iyi döndük burayı ilk defa.
Burayı müthiş döndüm ben bu arada.
Burayı da fena dönmedik.
Araba dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor.
Hop bay bay.
Aa! <laughs> Sinek gibi geçti ta.
<laughs> Tamam bu arada harbiden iyi yarışıyor arabayla.
Suat geliyorum Suat.
<laughs> Kardeşim gel. Sen ar arkamdaki sen misin?
Suat gel. Takla attım, takla attım, takla attım.
Aynen aynen.
Veysel senin birinci olman lazım. Ta
Lan ne oluyor lan? Sağ ol Osman'cığım.
Ulan o kadar fark atmışım ki takla atmama rağmen.
Daha arka <laughs> arkamızdaki.
<chuckles> Daha yeni geldim.
Daha geç kardeşim.
Ne oldu Melihcan?
Geçemiyorum geçemiyorum.
Ama
Kestim
Ya of.
birinciliği vermedin.
kestim kestim onu. <laughs>
Birinciliği vermedin.
Daha ikinci oldu.
Böyle bir şey yok ya.
Helal be. Takım oyunu be.
<laughs> Onu, onu nereye vurdurdun lan elini daha yeni görüyor.
<laughs> Arkadaşlar
Kimdi o?
daha
Kimdi o?
Ya.
mister Hamdi daha
Bendim.
Abi.
Resmen şov yaptı.
daha helal olsun bu arada ama o ikinciliği hak etti, birinciliği de hak etti de o kadar şey yapamadık. <laughs>
Elimden gelse birinci yapacak adamı ya.
Ya o arabayla harbiden iyi gelmiş oraya kadar ya.
Aynen.
Ha burada takıldı bu ha. Lan ya. Veysel abim bir sekiz bir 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 bir. Veysel abi senin iki tane şeyini tutturamadım sadece. Birini de tutturdum sayarım.
Aynen.
Bak ben bir
<chuckles>
Az önce bir şey mi diyordu?
sekiz iki yedi bir dedim.
Veysel abinin. Evet.
Ee, istikrarıyla ilgili bir şey diyeceksin kanki.
Veysel abi birinci ilk defa gördüm falan filan gibi şeyler ben görüyordum.
Aynen aynen. Dört kere gördü arda arda ondan sonra.
Evet chatte öyle, öyle, öyle bir şeyler görüyorduk chatte.
<laughs>
Veysel abi tryhard'a bağlarsa böyle olur işte.
Evet evet.
<chuckles> Fıstık yeşili Tofaş'ımla.
Eski o zaman şimdi.